Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Super Bear'da beş tane bilinmeyen şeyi göstereceğim. Yani e, biliyor da olabilirsiniz, bilmiyor da olabilirsiniz. Yani bilmiyorum. Yani herkesin bilmediği şeyler göstereceğim. Yani öyle uyduruk kaydırık ne bileyim işte beş tane göstereceğim. Videonun da uzun olması lazım. Yani boş konuşabilirim. Olsun. Uzun olmasına da gerek yok aslında. Kısa video daha fazla izlenir, mantıklı. Şimdi arkadaşlar ilk gizemimiz şuradan. Bu arada edit yapar mıyım? Yani koyar mıyım bir, iki, üç diye bilmiyorum ama. Arkadaşlar İzmir'e gidince öyle şeyler yaparım da yazlıkta yapamam yani şu an. Zaten hava doksan derece. Şimdi ilk olarak gizemimiz. Şimdi ilk gizemimiz şurada arkadaşlar. Bu arada yanımda kardeşim var.
Evet arkadaşlar.
Şurada bir dakika. Oo, ne yaptım ben öyle?
Burada bir tane oda var. Gizli bir oda var.
Evet arkadaşlar, bunu ben dün öğrendim. Yani geziniyordum Super Bear ile ilgili şeylerde. Şuradan aşağı indiğiniz anda şöyle B'ye basıyorsunuz. Aşağı iniyorsunuz. Burada bir çukur var. Ama bunu bilenin az kişi olduğunu düşünüyorum. Böyle bir yer var. Burada işte notlar falan var.
Aha, B yazısı var. Tıklasana.
Burada çok uzun şeyler yazıyor. O yüzden okuyamam. Ee, siz gelir, gelirseniz okursunuz arkadaşlar. Burayı böyle B ile basınca buranın da açılması lazım. Hasta oldum galiba ya. Ama açılmıyor. Nedenini bilmiyorum. Normalde açılması lazım. Ee, o zaman ikinciye geçelim. Tamam arkadaşlar, çıkalım. Şimdi bir sonraki gizemimiz. Ne oluyor lan? Aa! Buraya geçince de büyüyor arkadaşlar. Bu da aklınızda olsun. Bu arada şöyle bir şey de göstereyim. Ee, şöyle yapabiliyorsunuz. Yani bundan ne yaparsanız bilmiyorum ama böyle karakterden çıkıp dışarıya böyle gidebiliyorsunuz. Bakayım buraya giriliyor mu? <coughs> Girilmiyor galiba. Ee, böyle işte fotoğraf modu var. Yani o şekilde. Kapak fotoğrafı mı yapsam acaba? Gerçi ben hazırlamıştım. Ee, olsun. Tamam kalsın o zaman, devam edelim. Şimdi ikinci gizemimiz yine burada aslında. Yani bu gizem midir bilmem ama daha önceden...
Evet, Chica var. Bir tane kocaman donmuş bir Chica var.
Abi bir sonraki videoda abicim seni yanıma almayacağım çünkü her şeyi söylüyorsun. Arkadaşlar ikincisi ise şuradan gizli bir geçit var. Buradan giriyoruz ve burada donmuş bir Chica var. Yani bunun da olayını bilmiyorum. Ee, dur bir dakika, benim Chica neden gözükmüyor? Bir dakika, şu Chica'yı bir göstereyim size. Ya bunun büyük hali şey büyük ihtimal. Oyunu bitirinceki hali. Bu arada bir önceki video çok izlendi. Hepinize teşekkür ediyorum. Ama like atmıyorsunuz. Neden bilmiyorum. Like atsanız daha iyi olur. Yani her, her izleyen like atsa bin like olmuş. Oo, bu ne kadar güzel bir şey.
Şimdi e, ne nerede çıkar? Bu. Ha, bunun büyük hali arkadaşlar. Bunun gözlüğü var tabi. Çünkü benim gözlüğüm olduğu için şöyle yapayım mesela. Bakalım. Bu yani aynısı. Ee, o yüzden o yüzden bu arada çok mantıklı konuşuyorum. Üçüncüye geçelim. Üçüncü, bir dakika hatırlamaya çalışıyorum. Üçüncü şurada. Yani bu ana haritanın her tarafında üç tane yer var. Ne diyorum ben ya? Bu haritanın e, etrafında böyle üç tane arkadaşlar şöyle kırmızılı basmalık yer var. İlk olarak burada kutu çıkaran bir tane var. Böyle kutuları alabiliyoruz. Böyle aldım bir tanesini mesela. Bu var. Sonra şurada da var bir tane.
Bir tane bunun büyük hali var.
Bir Evet abicim, bir dahaki videoda seni almamam kesin oldu bu arada.
Topların.
Ee, bir tane burada var arkadaşlar. Çoğu kişinin bilmediğini düşündüğüm. Şurada da bir tane var. Bakın şurada da bir tane var. Bu da burada büyük top çağırıyor. Böyle haritayı yok edebilirsiniz bunlarla. Ama bunlar sınırı var diye biliyorum. Bakın böyle haritayı yok edebilirsiniz. Ee, üçüncüydü bu galiba. Dördüncü şeyimiz, bir dakika. Arkadaşlar bu video uzun olacak bu arada büyük ihtimal. Dördüncü, Aa, bir dakika geliyorum. Şimdi bak. Zıplayacağım ve açılacak. Rengim de değişecek. Bakın izleyin. Hop. Hoppa. Geldim. Ama pelerinim kayboldu yolda. Nerede bilmiyorum. Şimdi şuradan arkadaşlar burayı giriyoruz ve burada üç tane çıkartma varmış. Ben bunu bilmiyordum. Yani bunu da YouTube'dan baktım. Yani her şeyi YouTube'dan baktım galiba. Gerçi onu bayağı oldu bakalım. Bir önceki videoda gösterecektim ama speedrun olduğu için bir önceki video gösteremedim. Bu hesap neden pelerin yok ben de bilmiyorum bu arada. Ne oluyor lan? Şuradan. Oh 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 oh. Tamam, özür dilerim abi. Tamam, çok iyi oynuyorsun. Tamam. Ee, arkadaşlar şurayı bitirdiğiniz zaman şurada duruyorsunuz. Hiç durmanıza gerek yok. Niye orada duruyoruz ki? Şunun üstüne birisinin üstüne çıkın. Sonra buradan buraya atlıyoruz. Sonra buradan buraya atlıyoruz. Ve burada bir tane çıkartmamız var. Ördek çıkartması çok alakalı biliyorum arılarla. Burada bir tane böyle ördek çıkartması var. İkincisi arkadaşlar, ikincisi buradan çıkıyoruz. Oradan devam ediyoruz işte. Buradan çıkıyoruz. Buradan buraya atlıyoruz. Ve buraya girmiş oluyoruz. Gelebilirsek evet, girdik. Şimdi diğer çıkartmamız şu sol taraftan böyle göbeğimize vurup buraya atlıyoruz.
Ee, kaldırmışlar. Ee, şuradan gideceğiz o zaman. Uzun yoldan gideceğiz. Şuradan arkadaşlar çıkıyoruz. Bunlar çıkacağız. Burayı bir bitireceğiz. Buradan devam ediyoruz. Ben buraya bu kadar çabuk çıkamazdım. Ne oldu bana? Büyü yaptılar galiba. Şuradan devam ediyoruz. Buradan buraya, buradan buraya böyle devam ederken burada duruyoruz. Evet, burada. Çünkü çıkartmamız burada bir yerde. Şuradan devam ediyoruz arkadaşlar. Burada böyle, böyle devam ediyoruz. Sonra şurada gördüğünüz gibi bir tane çıkıntı var. Oraya atlıyoruz ve diğer çıkartmamız burada. Üçüncü çıkartmamıza geçelim. Burayı geçeceğiz işte. Bakın şu şuradan çıkacağız işte, biliyorsunuz. Otomatik ben şey yapıyorum. Buradan şey geliyor, evet. Bu sonradan geliyormuş. Ben var sanıyordum daha önceden. Ee, tam devam edelim. Video yüz yıl olmasın. Arkadaşlar buradan bizi dışarıya atıyorlar. Sonra burada Maybe'nin bilmem, bilmem bir şey var. Ee, bura değil bu arada olay. Olay şuradan dümdüz gidiyoruz. Son çıkartmamız da orada olacak. Gidebilirsek tabi. Şuradan şuraya geliyor. Şuraya geliyoruz arkadaşlar. Şunları bir alalım. Son çıkartmamızsa burada. Yani bunu da alıyoruz ve bitiyor. Yani beşinciye geçelim o zaman. Arkadaşlar beşinci bilgi e, kimsenin bilmediğine eminim. Beşinci bilgimiz ise şuraya geliyoruz ya. Bunları böyle kırabiliyoruz. Ve B'ye basılı tutaraktan kırabiliyoruz. Ve sonra şuradan ne oluyor lan? Şuradan alıp şu kutuyla da kırabiliyoruz onları. Yani bunları büyük ihtimalle biliyorsunuzdur ama beşe tamamlamak için bunu da bir söyleyeyim dedim. Gördüğünüz gibi şöyle vurabilir miyim lütfen? Evet, bu şekilde arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı o zaman. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.